Demir bak. Bu oyun çok iyi yani Bütün gerginliğim, merginliğim hepsini aldı. Alır tabii. Maymun ettin bizi. Şekilden şekile girdik. E oyunu kuralına göre oynayacaksın. Biraz öğren bunları. Anla. Bir şey söyleyeceğim. Aşağıda salonda falan yatacak yer var mı ya? Ben şimdi yukarıda yatmayayım. Girip çıkarken rahatsız olacaklar. Ne rahatsız? Çık sen yat ya. Öyle şey olabilir mi? Çık sen yat. Ne, ne, ne rahatsız olacak? Yok ya şimdi kanepede yatsam olmaz. Ee, Yasemin'in yanında yatayım desem e, o kanepede yatacak sonra bıbıklanacak. Ya sen ne bakıyorsun? Çık kuzen kuzene yatın oradan bir şey olmaz. Ateş yatar şeyde ya kanepede. Neyse tamam bugün öyle yaparım. Hı. Sonrasına bakarız. Da. Senin ağrısızın var mı bakayım? Hı? Bir şey bu kadar iyi mi? Ağrıysa verdiğim alttan bir tane daha hop at keser. Hmm. Siz ne yapıyorsunuz bakayım burada gece gece? Ha. Babaanne ne yapacağız? Yaşlılık, ağır muhabbeti falan sor. Tamam, tamam. Siz devam edin, devam edin. Ben sizi rahatsız etmeyeyim. Cık. Aa estağfurullah babaanneciğim. Rahatsızlık olur mu? Heh, <laughs> iyi geceler. İyi geceler. <laughs> Babaanne. Neyse o zaman hadi sana tamam. da iyi geceler. şu <laughs> Su almayacak Su mu? Ne suyu ya? İyi geceler tabii ya. Soktu fitneyi içimize şimdi gitti yattı. Ben nasıl yatacağım ki şimdi? Aa. Ateş! Hı? Ne yapıyorsun sen ya? Yatağımı mı yapıyorsun? Sen, ben senin yatağını ne yapacağım? Kendi yatağımı yapıyorum burada. Ya sen bunları bana bırakmadı mı? Yok. Ne? Sana mı bıraktı? Yok. Bunları öyle bıraktı ben ama ben burada yatarım. Ben burada yatayım hatta. Sen içeride yat şimdi sen burada rahat edemezsin. Yok ya ederim ben rahat. Sen git yat yerine ben karıyla kocaya ayırmayayım. Olur mu ya öyle şey? Olmaz. Hiç olmaz çünkü sen misafirsin. Hem de öyle böyle bir misafir değilsin. Yani öyle bir misafirsin ki seni rahatsız bir yerde yatırsak gidip millete bunun lafını yaparsın hiç gerek yok. Adımız lekelenmez. Sen içeride yat. Yok etmem etmem. Vallahi ben şuraya şuraya kıvrılır yatarım. Hiçbir şey olmaz. Sen git yerine yat. Ne oldu ya? Gidip yapmamın için bir sebebin mi var yoksa? Bak bak bak. Sorulara. Benim içeride yatmamam için nasıl bir sebep olabilir? <laughs> ne bileyim yani. Belki Yasemin'e kavga etmiş olabiliriz. Etmedik. E tamam. Niye gitmiyorsunuz o zaman? Benim için mi? Ne? Senin için. Ya ne kadar düşünceli bir eniştesin ya. Maşallah. Evet. Düşünceli. Öncelikle teşekkür ederim ama akşam öyle demiyordun. Yerden yere vururken iyiydi. Ya tamam yabancı mı vardı canım? Biri karındı, biri de kardeşim dediğin kıvırcıktı. <laughs> ne oldu sen? Hayırdır ne bu tripler? Ha? <laughs> ne oldu ya sen bir triplere gidin alındın mı ha? Ne oldu? Bir kalbim kırıldı şimdi. Aa tamir ederiz. Kardiyolog olacağım ya ben. Ne? Ne başka? Ne, ne olabilir ki? Ha, sen öyle diyorsun. Başka ne olacak da? Saçma sapan konuşma. Başka ne diyeceğim? Bunu diyeceğim en fazla. Ne olacak ki? Yani? yani şimdi sen sonuç olarak diyorsun ki ben burada yatmam. <laughs> Yatmıyorum burada. Hadi bakalım. Burada yatacağım. Hadi. Hadi yerine yat. Hadi sen kalk yerine gördüğüm En zor insansın. Ben seninle bir şekilde iletişim kuramıyorum. Bu durum beni ayrıca sinir ediyor. Yabansın sen ondan. Yabansın ama gidiyorum. Ne işin var burada? Git! Nereye gideyim Yasemin ha? Yatacak yerim yok, nereye gideyim? Direndim, çabaladım. Ama senin bu kuzenin lafları anlamıyor. Git dedim, kuzen kuzen beraber yatın. Ne olacak? Yat. Neymiş? Karı kocayı ayırmak istemiyormuş. Böyle bir kuzen olabilir mi ya? Nerede buldunuz kızım bunu? Saçmalama, burada yatamazsın. Git, hadi de git. Bana bak Yasemin, beni zıvanadan çıkarma. Bak zaten bu yatan hakkı bende. Bu eve geldiğimiz günden beri... 15 günde bir değişmeli yatacağımıza dair bir anlaşmamız var mı yok mu? Bir kere uygulandı mı? Cık, yok. Demek ki neymiş? Asıl senin bu yatakta yatabilir miyim diye izin alman gerekiyormuş benden. Ayrıca Yasemin. Ya biz bu hale mi geldik ya? Ah sana be şampiyon. Ah sana be. Hala mı ya? Hala mı? Ya biz seninle ne yeminler ettik? Hı? Bu yollara ne başlar koyduk seninle? Ya ananla babana bile neler etmedik sen hala güvenmiyor musun bana? Ver şu yastığı. Ay. Yat oraya. Sesin çıkmasın. Hadi. Ama... Biz orada burada falan yatarken hep yataklarımız ayrıydı. Ya biz salonda da beraber yatmadık mı? Ben yanlış o, mı hatırlıyorum? Tamam onda da ayrıydı. Hayır, nasıl istiyorsan hayır. Kendi tarafında yat. Saçının telli bile geçmeyecek bu tarafa. Hadi. Hadi bakayım. Bu ne ya? Panik atak başladı resmen bende. Böyle bir aile var mı ya? <laughs> Şurayı da güzel bir site yaparız olur mu? Havuzlu falan geniş. Ya kaysana azıcık. <laughs> Allah'ın cüz olsun. Bir tane yastık vardı ufak o nerede? Şuraya. Elinin köründe. Aman iyi tamam hadi yat. <laughs> keke. Yine mi geldin? Şunun <laughs> güzelliğine bak ya. Böylemiş. <laughs> <laughs> bak çok güzelsin. Ama gerçek değilsin. İyi misin? Allah'ıma bin şükür. Kafanı mı vurdular seni? <laughs> Sev de geçsin hadi bak buraya hadi. <laughs> ya Semi. <Ay. gülüyor> Kızım sen gerçek misin şu anda? Bana şey bazen ben böyle sesini falan duyuyorum bazen bazen geliyorsun falan bir an görüyor gibi oluyorum gidiyordum falan. Ben seni o uyku arası şeyi var ya böyle hani iki dalga boyu varmış. Neyse bilmiyorum ben de. Gel buraya ya. Ne Gel buraya. <laughs> <laughs> hoş geldin. Selam. Ne yapıyorsun? İyi. Otobüs bekliyorum sen. Hmm, i̇yi. Ne yapıyorsun? <laughs> Birinin yanında yatacaksan, o sen olmalısın dedi. Hep böyle. Bunun tek başına, bütün bir iradenle, kimsenin baskısı altında kalmadan... iyi günde falan ne istemiş. Öyle bir değişme mi yoksa? Özlü söz tarzında böyle mesela, o da başka oluyor. hepsi? Hı. Benim, bak bir şey söyleyeceğim. Hı. Şakayı bırak. Şimdi eğlendik, güldük falan filan. Benim bu anı... ...ne kadar bir beklediğimi biliyor musun? Ya da şaşır. Benim bu anı ne kadardır... ...hayal ettiğimi düşünebiliyor musun? Ben de. Hangi an? Hastanede on liraya makineye soktu ya. Girmedi, bir geri çıktı, girmedi. Yardımcı olayım bir bayan dedi. size? Bir döndü. Oradan sonra yok ama işte. Buradayız yani. Merhaba. Bir de böyle tanışalım. <laughs> Senin kolun öyle tutacak mı Ben ben bitmişim ya. Böyle bir şey olur <laughs> değil mi ya? <laughs> Gel buraya. <laughs>